Fi kararin mekin, insanın yaratılışında o mekin, sağlam yere yerleştirilmesini, yani rahme yerleştirilmesini konuşmuş, kabrin de buna karşılık gelen bir başka yerleştirildiğimiz alan olduğunu ve aynı rahim kadar kabrin de bu iş için hazırlanmış, özenle tasarlanmış bir yer olduğunu düşünmemiz gerektiğini söylemiştik. Çünkü çoğu insanın zihninde yani atılmak gibi, bir çukura bırakılmak gibi, değersiz bir yerde hiçe tüketilmeye, yok olmaya, hayır, tam da bu iş için hazırlanmış bir yer, bırakıldığı andan itibaren görevli, oradaki bu iş için görevlendirilmiş şeyler hemen icabına ve yapması gereken şeye girişiyorlar. Allah Azze ve Celle yer için diyor ki, siz yeri öyle kupkuru, cansız görüyorsunuz ama وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً, senin gözünde öyle görünüyor. Ama فَاِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ, biz ona bir suyu indirelim, اِهْتَزَّتْ, kıpırdanır. فَاِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ, ve kabarır. فَاِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنْبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. Sonra her çiftten göz alıcı renkte farklı farklı canlılar oradan, bitkiler oradan çıkar. Dolayısıyla sen o zemini, o toprağı böyle kuru, cansız, oraya bırakıldığın durumu talihsiz falan görme. O bu tanzim edilmiş sürecin, zincirin tam da olması gereken kısmında yer alıyor. ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَهُ. Dolayısıyla kabre gönül huzuru içerisinde gireceğiz. Yani orası rahim gibi bir yer. Ama amel boyutu ayrı, fakat bedenin eşleşmesi bakımından nasıl uyduyla çanak eşleşiyorsa bedenle de kabrin kapatıldığında tam olması gereken zamanda olması gereken yere girmiş gibidir.